Mal mısın? Niye böyle şeyler diyorsun sen ya?
Ne?
Niye böyle şeyler diyorsun?
Akıl sağlığı muhtemelen. Hadi bir.
Ha, in Hunting Crook Hollow. O nere?
Solda ışıklar geliyor farkındaysan.
North, North, North East, North East dön.
Bak sola bak, sola bak.
Yukarı.
Solda hayalet gemiler dolaşıyor. O yüzdendir.
Allah Allah.
Allah Allah.
Galiba orası ya. Neyse.
Şarkı söyleyen kadın var. Siz duyuyorsunuz mu?
Şey la.
Ben açtım.
Müzik açtı Abdullah kardeşim. Aynı şarkı açıp duruyor.
128 milyar sent söylüyor şarkı.
Abdullah aynı şarkı açıp duruyor.
Ya yeni bir şey aç o zaman.
Aa, Abdullah orijinal şarkı.
Git aç. Biz mi tutuyoruz seni açma diye?
Açtım beğenmiyorsun. Tamam lan açıyorum.
Beğendim ilkini.
Açıyorum lan. Çok istedim açıyorum.
Oğlum beni değerlendiriyorsun sen.
Merak etme Alperen, sana Abdullah Öcalan şarkıları çalıyor.
Bunu beğenmen.
Olmaz, şu an bir kadın söylüyor şu an.
Bunu beğenme var. Bekle. Sakın ismine bakmak yok. Menderes sen dahil. Çok üzülürüm ama ya.
Orijinal olsun diye.
Next'e geçemiyor muyuz? Skip mi? Ne yapacağım?
Skip skip.
Solda şey var lan.
Yani yeteri kadar var ama bir tane aldım. Kırmızı ışık atacağım. Evet. Evet, doğru duydun. Kırmızı ışık. Bye bye. Aa, güneş.
Wow.
Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. 5 tahta var ama. Hayır.
İşte
Buramda 5.
Ne açtın oğlum sen? Sesini kısayım bekle. Çok bağırıyor.
Bağırmıyor. Sen duyamıyorsun.
Buramda 5 tahtanın önemi geçiyor. 5 taştan sonra gelen oyun.
<laughs>
Daha kimse bulamamış. Nasıl bir oyun acaba?
Arkada kırmızı bir şeyler var.
Allah Allah.
Ben attım.
Sen mi bıraktın ışık mı?
Allah Allah.
Ha.
Ben attım.
Bak sen şu Allah'ın işine ya.
Bayağı uzun duruyormuş.
Allah yaptı, ben yapmadım.
Bak abicim top harcamıyoruz. 3 top. 3 top. Bir gemiye 3 top girer.
3 top attım.
Shut the fuck up.
Onu sıksana.
Tamam, ben de.
Topum yokmuş. Bekle top alayım.
Bra.
Gemi yanıyor. Top açısı var. Niye kimse sıkmıyor?
Abi ben tamir ediyorum, ben tamir ediyorum. Sen sık Alperen.
Sağdakine sağdakine sağ. Ya sağdakine.
Geliyor la.
Yarabbim prova ya. 3 top abicim gobur.
Vuruyorum işte.
3 top bir tane daha yeter. Ya salak.
Tamam ben attım. Ben attım.
Ya shut the fuck up.
Pardon.
Sola, diğer tarafa geç Alperen.
Vurursunuz. Açı var. Gobur.
Batıyoruz. Batıyoruz. Ne olursa olsun çekin.
Hayır!
Aa, adamlara havai fişek atıyorum amına koyayım. Aa.
Ya top alsana.
Lan pingden yukarı çıktım. Pingden yukarı çıktım. What the fuck?
Hep yukarıdaydım bu arada. What the fuck sana.
Pingden şeye çıktım amına koyayım. Yukarı çıktım.
Kanka hayalet atıyor kafama.
Yukarıdaydın yine yukarıdasın kanka.
Sağda da mı gemi var? Evet.
Ya etrafımız sarılı Alperen. Biliyordum.
Şey aç, şey aç. Bipolar Nightmare aç. Bipolar Nightmare aç.
Menderes şarkı tanıdın mı?
Dayı ne diyorsun? Olan bir dakika duymuyorum ki.
Bana bir yerden tanıdık geliyor ama duydum mu acaba?
One minute, one minute, I don't hear, I don't hear. Şarkı.
Bütün Battle Host'lar birbirine benziyor zaten. Ne ki bu ya? Ha, Berserk ha.
Berserk amına koyayım, o yüzdendir.
Berserk. Bipolar Nightmare aç.
Shut the fuck up dude.
Olan Nightmare nedir?
Açayım gör. Slash play.
Ben açayım dur. Harika, harika bir şey buldum. Bunu beğenmeyen insan
Hayır hayır, bekle bekle, bu sırada bu var.
Sol top, sol top, sol top, sol top, sol top, sol top, sol, sol,
Alperen
Elleşme sakın müziğe.
sol.
sen ateş et, sen ateş et, sen ateş et.
3 vuruş lazım. Ha, ben istiyorum.
3 vuruş hazır.
Açına sok.
Kapıya teslim. Topum bitti.
Kapıya teslim mi? Alperen kargocu musun?
Abi nasıl?
O ne amına koyayım?
Kargolayacağız.
Sol top coming.
Oy. Kapıya teslim.
Atıldı mı? Güzel, evet. Güzel. Bitince gelir. Kaç dakika sürecek bu? 4 iyi biter birazdan.
5. Harika şarkı ya.
Geliyor geliyor. Amazon kargo hadi.
Yarab.
Ya Rab tamir ediyorum ya Rab. Allah'ım.
Oğlum sen açına aptal mısın Alperen, vur artık şunu.
Aa.
Ya vurdum zaten kaç tane. Angut herif al patlattım. Amına koyduğum bir de laf yapıyor ya.
İtem düştü, dönüyoruz.
Sağda var. Aa, açı yok, açı yok, açı kaybettim.
Bir dakika.
Kapat kapat, siyahlı kapat, siyahlı kapa, siyahlı kapa.
Nereden? Dur.
Delikleri tamir etmeliyim.
Kapıyorum.
Delikleri tamir etmeliyim.
Kapattım. Ön kapalı. Solda açı var. Geliyor. Döndür azıcık daha.
Kapa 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 kapa.
Döndür Allah'ım döndür. Döndür Allah'ım döndür.
Vur. Tamam.
Bir tane daha tamam. Önümüzde var. Allah patladığından dolayı, patladığından
Oo.
İtem alıyoruz.
dolayı, patladığından dolayı.
Kancaya geç, kanca, sol kanca. Sol, hayır, indir onu, indir, kapat onu.
Kapatayım mı? Tamam. İndireceğim sandım.
Çektiğini söyle Menderes.
Bra. Bra niye çekmiyor? What the fuck?
Sağda büyük açı var.
Abicim bizi kesemezler kolay kolay. Siz kendiniz korkun.
Sen dönmeye devam et.
Çok güzel şarkıydı bu arada, yemin ediyorum. Harikaydı.
Berserk şarkısı tabii güzel dostum.
Ben Berserk'i bunu okudum bu arada. Bu açıktı ve Berserk okudum.
Aa.
Çok güzel.
My Brother dinliyorum ben hep. Dinlersem. Şu an dinlemiyorum ama.
God's Team'de güzel.
Tabii.
Geldi bir Polar Nightmare ya. Güzel abi. Ben seviyorum.
Abicim vurmayı bırakın. Şu kutuyu çekin. Ben kutu için gemiyi durduruyorum şu an. Alo.
Hangi?
Bir tane kutuyu çektik.
Ha tamam.
Diğer kutuyu şimdi çekme vakti. Onu bilmiyorum.
Açısı yok şu an.
Sağ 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 top sağ top sağ top sağ top sağ top.
Geldim.
Okay, tamam, ben vuruyorum.
Onu çekmeye gerek var mı ki Şamil?
Var. Para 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 para.
Aa!
Nerede öbürü?
Ben atlarım.
Çektim.
Kral mı bak.
Çektin mi? Başka var mı kutu?
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum Menderes kadar işe yarayan bir şey yok. Pirate yok.
Diğer...
Yansın boşver vur. Gemi öl batmıyor asıl.
Abi adamlar load yaptırmıyor.
Tamam o gemi patladı, patlayamadı, özür dilerim. Tamam patladı. Mı? Patlamadı mı? Tamam patladı. Sağımızda bir tane gemi bizim. Amımıza koydu. Amımıza koydu.
Of çok hasar yiyoruz.
Atın hadi ben sürüyorum.
Yanıyoruz.
Kutu yok amma.
Drift atayım gemiyle. Nasıl olur? Drift atayım mı? He?
Aa lan bak.
Yok.
Batıyoruz, yanıyoruz, hepsi oluyor. Allah'ım denizde nasıl yanılır?
Ne
Denizde alevler, denizde alevler, denizde alevler.
Bu ne ya? Dark Souls oynuyoruz bu şarkıyla be.
Denizde ateşler. Allah'ım canı sağ ol.
Dark Souls Grind Marş şarkısı bu kardeşim. Ne çok kardeşim.
Dark Souls şarkısı gibi, evet. Ben beğendim.
Bu mu? Oğlum bu şeyden lan.
Ama gibi
Aa adı aklıma ya. Nier'den işte.
gibi dedim, gibi.
Nier Automata.
Kardeşim kesin kesin vuruş atmayacaksan vurma.
Vururum ben bunu buradan.
Lan buna bekle, bu Nier Automata şarkısı mı?
Evet.
Hiç benzemiyor lan.
Bak ah ulan vuramadım.
Very very under'dı, very under'dı, very under'dı da tamam.
Nier Automata'dan oğlum işte bu.
Nasıl ya?
Very under'dı. Doğrudur, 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 doğrudur.
Vallahi ondan.
Abi vurmayın. Çok uzaktan. Top harcamıyoruz.
Top yüklüyorum, top yüklüyorum, top yüklüyorum, top yüklüyorum, top yüklüyorum.
Hayır. Vurmuyoruz abi. Kesin vuruş olmadığı sürece vurmuyoruz.
Benim her vuruşum kesindir.
Bir ıskala götürürüz.
O sırada değmeyen altı vuruş.
O vurdu arkada bu arada.
Değdi mi?
Görmediniz ama vurdu. Bak harbi vurdu lan.
Es.
Ananı sikeyim.
Harbi vurdu.
Sol sağdakine.
Oy.
Bu da racon olsun.
Allah!
Oğlum vurmuyor ki. Yarısı çöp.
Amımıza koydu Allah!
Ya salla salla ölmeyiz pot diye. Alperen vur söveceğim.
Ya shut the fuck up ya.
Allah!
Bu aa batmadı lan.
Ben mi vurayım anasını satayım ya? Ne kadar zor.
Üçüncü niye olmadı? Dur bekle. Tam battı.
İtem çıktı mı? Çıkmadı, devam ediyoruz. Lan yanıyoruz amına.
Sürekli yanımda şey taşırım.
Abi alt kat su oluyor ya, suyu al söndür.
Evet. Onunla kendinizi söndürün. Yukarıyı söndürün ve boşaltmayın o suyu. Kovanızda kalsın.
Allah Allah, canım niye gidiyor? Çünkü yanıyorum.
Bilmiyorum.
Suyun içine niye yanıyorum ki? Ben öldüm. Canlandırsanıza.
Kaldırsan sonra.
Suyun
Nereye gidiyoruz?
Bu arada pahalı yemek bekle, pahalı yemek memek yok bu arada, muzla besleniyoruz abicim, lazım.
içine niye yandım anlamadım ben. Muzla besleniyorum, muzla besleniyorum. No problem.
Ha ben full şeftali yiyordum.
Muzla besleniyoruz abi. Hayır abi, muzla besleniyoruz. Fakir yemeği. Yapacak bir şey yok.
Peki.
Bir tane iki tane mango var ha. Ama söyleyeyim.
Hayır, hayır.
Hayır.
Manga yemek yok.
Sana mı? Sana mı hepsi?
Manga, manga, manga yemek yok. <laughs> Shut the fuck.
Mango sana mı Şamil? Bize yok mu?
Manga yemezsin, hayır. Manga yenmez.
<laughs> Manga yiyeceğim. <laughs> İşte bu.
Balık vardı aşağıda biraz. Ben balık pişirmiştim.
Gemi o yüzden yanıyor değil mi?
Yok lan yok, pişirdim onları ben çoktan.
<laughs> Yarısı
Bir tane daha var. Birini de aldım ben, diğerini de size aldım.
Sağ top.
Solda.
Sağ top.
Daha top mu?
Ve sağ topu be adam.
Ha, geliyor. Geliyor geliyor, yaklaşıyor o yüzden.
İlk vuruşu sen yok. İkinci iki tanesini atayım, sen yok. Sakın ya.
Vurdu o. Aa vurdu vallahi vurdu.
Bu vurur. Bu vurur.
Bum.
Vurmuyor.
Vuruyorum oğlum. Bak battı şimdi. Hadi ikile. Sağ top varmış.
Battı battı.
Neyse onu da siz batırdınız. Ben solda.
Sen çıkarsa
Aa gemiden düştüm.
salak.
Oğlum bu Nier arkada Nier Automata şarkısı varken ben kaçırmam. Bu şeyde çalıyordu ya.
Ben gemiyi tamir ediyorum.
Finaller, oyunun finaline doğru kuleye tırmanırken falan çalıyordu.
Aklıma başka bir Nier şarkısı geldi.
Çok güzeldi.
Biraz slow ama neyse.
Ne diyor?
Aklıma Vague Hop açsana, bir açar artık.
Ben açamam şu an.
Hop hop hop. Abi yandakine vuruyoruz. Ortaya vurmayın. Ortadakine değil, yandakilere vuruyoruz.
Tamam.
Tamam vur abi. Ben şu an gemi tamir ediyorum.
Açı veriyorum, açı veriyorum. Hayır boş ver. Tamire bırak, tamiri bırak gel buraya.
Topum bitti.
Sağ.
Ortadakine vurmayın. Yandakiler, yandakiler, yandakiler fokus. Dehşet hasar alacağız bu arada.
Tamam patladı o. Bir tanesi patladı.
Çok fena dehşet hasar alacağız. Çok dehşet hasar alacağız. O olsun. Yandakiler abicim. Önüm salla. Chain shot atalım çok önemli.
Ben atıyorum galiba.
Tamam neredeyse hepsi patladı.
Niye chain shot attım bilmiyorum.
Bir sağ yan, sola geç, sola geç, büyüyü vuralım şimdi ya bence.
Bırak bırak bırak. Hayır bırak bırak. Kes, kesme, vurma.
Vurmuyor muyuz?
Bırak. Vurma vurma. Chest'e rushlıyorum.
Bu arada götümüz dağıldı, lütfen tamir edelim.
Tamam aşağıdayım, tamirdeyim,
Acil.
Tamire tamire tamire.
tamirdeyim.
Vuruyorum ben. Abi loot.
Götümüz bayağı bir dağıldı çünkü. Öyle böyle değil. Arkamızda alt delik oluştu bir anda.
Su çekiyorum. Takılma.
Çok delik oluştu. Bu ne? Oo!
Oo, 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 oo.
Atmayın.
Ne oluyor abi?
Chill.
Oo lan vurma <laughs> vurma.
Chill.
Abi yükseliyor abi, çok yükseliyor.
Çok kötü su oluyoruz.
Çektim çektim chill.
Çek çek Şamil.
Su çek, su çek. Ananı sikeyim.
Oğlum gemiden dışarı atmazsan içeri doluyor oğlum, bana atma.
Şamil çok yükseliyor.
Dışarı atıyorum.
Bana oğlum yüzüme geliyor, bana geliyor demek oluyor bu.
Vallahi ben dışarı atıyorum ya.
Abicim.
Hı, tamam.
One minute, one minute.
Bak şimdi bu benim yüzüme geldi.
Tamire tamire bırak bırak, ben sürüyorum.
Lan kapı çalıyor, kapı çalıyor.
Kanka kapıyı siktir et, boş ver. Birisi açsın.
Abi.
Allah'ım hasar alıyoruz. Sana gel.
Başkası yok mu evinde?
Kaçıyoruz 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 kaçıyoruz, tamam. Tamir et tamir et tamir et, tamire otur, tamire otur, uzaklaşıyoruz.
Tamirdeyim, tamirdeyim ben. Su alın, su alın.
Oğlum, Menderes gelmen lazım.
Bazıları Kanka
Allah.
Menderes Menderes tamir et tamir et Menderes
sokacağım kapıda, boş ver.
Allah.
tamir et. Kaçıyoruz abicim, kaçıyoruz, tamir et tamir et, salla. Salla dedi, dümeni salla salla. Abi tamir et tamir et. Tamir et tamir et.
Abi ben Allah ne oldu?
Uzaklaşıyoruz.
Şamil bence büyük gemiyi yok etmeliydik. Aa!
Hayır.
Öldüm.
Chill chill. Ölmedin.
Öldüm. Öldüm.
Hayır ölmedin.
Bas. Kaçıyoruz abi, ölmedik.
Hoş
Ölüm yok.
Tamire otur, tamire otur, tamire otur.
geldin baba.
Tamirdeyim, tamirdeyim. Arkayı full tamir ediyorum.
Ben iyiyiz oğlum, savaş devam.
Arkamız yine mi dağıldı? Ananı sikeyim. Tamam önü tamir ediyorum. Önde bir iki boşluk var.
Arkayı sıfırdan bir daha yaptım ama.
İnşa ediyor.
Abi yelken.
Gemi.
Gemiyi tamir etmiyor. Sıfırdan bir daha inşa ettim valla. Tahtam bitmiş.
Abicim.
Abi diğer yelken de mi düşüyor acaba? Yok.
Abicim çok. Abicim küçükleri hallediyoruz. İtem düşecek. Lazım bize. Hadi gidiyoruz.
Abi bir dakika şey kapstan var ya o düşmüş amına. O patladı amına koyayım. Anchor'ı sik.
Tamam, altta boşluk var mı başka su aldığımız yok.
Tamir et, tamir et. Direği tamir et. Direği tamir et. Acil.
Ediyorum ben. Bir tane koyuyorum. Bir tane yeterli değil mi?
Evet, yeter. Yeter, yeter. Aslında iki tane yeter ama neyse.
Ya koyarım.
Başka var mı tamirlik bir şey?
Tamam iki tane yeterli. Bir sağına bir soluna. Herhalde.
Kapstanı da yaptım.
Abicim muz yiyin. Elma yiyeni, armut yiyeni görürsem keserim. Muz yiyoruz abicim.
Armut yok. Armut pahalı.
Mango, ananas, nar yemek yok abicim.
Aa, balık yedim.
Peki Şamil niye büyüyü patlatmadık onu anlamadım ben.
Sadece muz yiyoruz. O kadar yani. Bu kadar.
Özelliği nedir yani?
Cevabım bu yani.
Şey değil mi o? Diğerlerini spamlayıp duracak düzenli olarak. Böylece biz de bir sürü item kasacağız.
Yok ya. Asıl vuranlar onlar.
Aa yine geldi. Yine geldi ya büyük.
Hayır salla. Sol item alıyoruz. İteme geldik buraya. Fuck it onu.
Tamam abi. Alperen niye atlıyorsun?
Abi iteme gidiyorum.
Ben aldım ya oğlum, niye buraya geldik?
Aldın mı? Ana sikeyim. Neyse beni de al o zaman. Eyvallah.
Abi kanca için geldik. Olay o zaten.
Tamam.
Sağdakini abi çok 3 hit falan attı ya. Çok vurmayın. Vurmayın fazla abicim. Öldürmeyeceğiz onu. Öldürürsek oyun biter.
Bir vurdum. İkinci
Attım.
vurmadı o. Ben bir tane daha
Da
Vurdu vurdu.
attım.
vurun abi. Vurun ya aslında şu an şey değil.
Tamam. İki tane vurduk.
Öyle patır ölmez.
İki tane vurduk.
20 hit falan almak. Yok 20 tane hit atması lazım. Almak lazım. Biraz yıpratalım bari. Vur abicim.
Tamam.
Ben kırılmaya yakın size söylerim. Yeter tamam. Yeter daha sıkmayın.
Okey, vurmuyorum daha.
Yeter.
Şu arkasındaki ipneyi vurayım
Abi.
Kanca.
mı?
Onu vurur. Topu.
Abi top gitti.
Ben tamir ediyorum, sen vur Alperen. Bayağı vurduk ya, bayağı vurduk, bayağı vurduk, iyi oldu.
Tamam gel.
Benim o hitlerim vurmadı ya.
Her şey delik deşik, anasını satayım bunların.
Tamire indim. Boş.
İnme inme inme, gerek yok, sen devam et, sen devam et.
Hayır. Hayır. Chest'i kaçırdık.
Tamire inme, tamire inme.
Atladım. Aa, lan sen de mi atladın?
Anchor'ı kaldır, anchor'ı kaldır.
Ananız.
Anchor'ı kaldır.
Ama şey, hayır şey değil.
Düştü mü?
Ben çıkınca anchor'ı şu an ucunda beklet. Kaldırma, tam kaldırma. Şu an gemiye yüzüyorum. Gemi çıkınca kaldır.
Tamam, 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 tamam. 3 tane gemi bize önüne bakıyor böyle, ön ön.
Geldim ben de.
Hayır. Abi gemi geliyor.
Gel Çağ.
Çok az kaldı. Tentacle ne? Şaka mı bu? Kraken var.
Ananı sikeyim.
Ananı ya, hayır.
Burada savaşıp burada ölüyoruz.
Of abi ne bu?
Başlatıyorum, başlatıyorum.
Başlatsan niye yazar oğlum? Kayık <laughs> şansa.
Gemileri vur, gemileri vur. Allah kahretsin, çok kötü durumdayım.
Bırak gemiyi, bırak gemiyi. Hayır ilk önce şey, ilk önce geminin altına, geminin altına siliyor bu. Geminin altına Alperen, geminin altına.
Ne oldu?
Oğlum geminin altına boşa demiyorum sana.
Ne yapıyorum geminin altında?
Geminin altına giden seni süpürmüyor.
Ha, anladım.
Niye yeşil parlıyoruz?
Abi
Bilmiyorum.
İçimizden gemi geçti çünkü ve her şeyi kırdı.
içimizden gemiler geçiyor.
Az siktir, her şey kırıldı. Ön taraf full kırıldı Suat. Ah!
Kapatıyorum.
Tamir et, tamir et. Oğlum full kırılmış bunlar.
Allah
Tamir, tamir, tamir.
Aa, içinden gemi geçince kırılıyor amına koyayım.
kahretsin ya. Lanet orospular, burada ölmeyeceğiz.
Ya.
Hayır.
Yanne
Bu ölüm günümüz değil. Daha 5 günümüz var.
tahtam bitti.
Bırak tahtayı. Savaş ve ölüm. Hayat bunlardan ibaret.
Daha ölmeyeceğiz.
Tamam. Tentacle.
Tamam, bir tane Kraken öldü.
Kraken'i kestiniz mi?
Daha. Hayır, daha var.
Altta son ön tarafı bir daha yaptım.
Ulan.
Sıfırdan bir daha inşa ettim. Devam devam devam.
Bırak.
Abi havuz olmuş burası.
Hayır. Ben atıyorum, ben atıyorum. Sen devam et.
Arka taraf ölü
Sen...
Hayır tamir et, tamir et, tamir et, tamir et.
amına koyayım.
Ben Tentacle uğraşıyorum.
Tamam tamam. Ben su atıyorum Alperen, sen tamir et.
Tamam.
Çekiyor. Aşağı, aşağı in, aşağı sakın çıkma. Aşağı aşağı sakın çıkma.
Abi. Kamil gemiye atıyor suyu ama.
Oğlum salla salla su yok burada. Tamir et, tamir et. Gemi çok sert, sert bir içimizden gemi geçecek, haberiniz olsun.
Tahtam bitti ki su almam lazım yukarıdan. Dalga mı geçiyorum?
Abi. Geçmedi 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 geçmedi.
Bitir şunu. Patlat patlat.
Ucuna. Bu gemiye sıkamam. Bekle, bu gemiye sıkma. Bu gemiye Hayır sıkma, sıkma gemiye sıkma.
Niye işte o niye? Gemiye su atıyorum, gemiye su atıyorum.
Tamam, okey.
Batmıyor ki öyle.
Batsın. Yalvarırım.
Savaş ve ölüm. Tentacle yenmemiz lazım.
Abi boss müzik açtınız diye bunlar oluyor, biliyorsunuz değil mi?
Olabilir olabilir. Allah kahretsin. Açı yok açı yok.
Ey Tentacle.
Bu lanet gemiyi
İçeri gir, içeri gir,
Allah!
döndürün.
içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Allah!
Girme.
Müziği baştan aç.
La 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 la. Ebesinin köründeki Tentacle hit atıyorum. Çok
Şey nasıl yapılıyor?
Çok iyi abi.
Müziğin döngüye nasıl alacağız? Loop mu? Slash loop mu?
Loop loop.
yok yok. Var mı? Yok. Abicim açımız yok. Sniper'la vurun gerekiyorsa.
Yazdım da sanırım olmadı.
Alperen aşağısı nasıl?
Aşağısı iyi, iyi durumda.
İyi.
Kötü değil. Topum yok.
Gerek yok. Sol sağ sağ acil sağ.
Ben
Ha tamam kestik harika.
içimizden gemi geçiyor.
Allah geminin altına gir.
Of.
İçimizden çok tam ortamızdan geçiyor anasını satayım bu arada.
Arka çok kötü.
Abi tüm tarafları kıracak, tüm taraflar kıracak. Suat, Suat. Kraken de
Tamirdeyim.
Çal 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 tentacle.
öldü, Kraken de öldü, Kraken de ölmedi.
Öldüm, ne oldu?
Ölmez o tentacle.
Arkada duruyor, hayır arkada duruyor.
Hayır ondan sadece kaçabiliyoruz abicim, onu kesemiyoruz.
Ona geri döneceğiz.
Allah Allah.
Abi Kraken'den nasıl kaçabiliyoruz onu anlamadım. What the fuck?
Biraz vurunca salıyor ama kesilmiyor.
Abi Kraken keselim bir ara da. Şu yanımızdaki gemiye sıksanıza. Bir de tamir et, tamir et, tamir et, tamir et.
Ona sıkıyorum, ona sıkıyorum. Help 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 help.
Kimse tamir etsin.
Ediyorum, ediyorum.
Ben toptayım.
Ben ebesinin amı gibi su atıyorum.
Of.
Yapma Alperen, yapma.
Allah kahretsin, tahtam bitti.
Abi 13 attım artık patla.
Adaya çarptık.
Savaş.
Dalga mı geçiyorsun?
Savaş başka ölüm. Adaya madaya çarpmadık. Yalanı söyleme. Burası sadece ölümlerin mekanı. Adaya girdik harbiden. Ananı.
Abi adadan çıkar biz o zaman.
Bir profesyonel
İçimizden yine gemi mi geçiyor?
Aa iyi
Ne geç?
korsanım lan ben.
iyi, adaya girmemiz iyi. Gemi batmıyor.
<chuckles> Salak. Tamir edin, tamir et, tamir et, suya girdik. Tamir et.
Anasının amı.
Ediyorum.
Allah sıkıyor sıkıyor. Biri sıksın. Kamil sen galiba dışarıdasın.
Ateş et, bir şey yapın. Ya da ben gidip ateş edeceğim.
Tamir et, tamir et. Tamir et.
Boşluk gördüğüm her yeri tamir ediyorum.
Varoluş ve yok oluş. Sür abi sür sür, tamirdeyim, tamirdeyim, sür.
Menderes koş sür.
Kim?
Allah kahretsin, birisi sürsün.
Oğlum az önce açtığım delik, az önce kapattığım deliği yeniden açtı adam. Hem yanıyorum hem salak.
Lanet olsun. <laughs>
Suyun içinde ateş aldım Allah kahretsin.
Evet, ben de yaşıyorum. Abi açtığım bütün, kapattığım bütün delikler tekrardan şey olmuş.
Oğlum adada olmasak batacağız bu arada. Acil hepsi 3 level delik, hepsi 3 level.
Ananı sikeyim, şey kırıldı.
Su çek, su çek, su çek, su çek, su çek, su çek.
Su çekiyorum, su
Kanka su çek, çok kötü su çek.
Su çek, su çek, su çek.
çekiyorum.
Aşırı hızlı su çek.
Tamirdeyim, su çek. Oğlum bu arada gemi o kadar hasar aldı ki beat alınca her şey batıyor.
Tamirdeyim.
Abi boss müzik açan aklınızı sikeyim.
Boss müzik, boss müzik.
Yanıyoruz.
Tepki verdi abi boss müziğe.
Yanıyoruz. <laughs> Yanıyoruz amına koyayım.
Ölümsüzlerin gemisi bu. İçimizden
İçimizden geçti amına koyayım.
Yine mi? Yine mi? Yeter.
Sağdaki çok az, sağdaki çok az. Sağa çeviriyoruz. Bu savaş bitmez.
Abi ne sağ ne sağ, batıyoruz amına koyayım.
Bana atma suyu, bana atma.
Yukarı at, yukarı at suyu yukarı.
<chuckles> Abi ya, batan suyumuzla alevi geminin yanan kısmı söndürür müsün?
Tabii abicim.
Çok saçma. Hem yanıp hem su boğuluyoruz.
Böyle bir şey olamaz.
Sadece muz yiyoruz abi. Başka yemek yok.
Yemek yemem lazım.
Abi Alperen muz
Yemek yemem lazım. İş büyüme yaptım.
Sadece muz var abi.
yiyeceksin.
Tamam.
Muz yiyeceksin.
Sadece muz.
Siktirin balık yedim.
Orospu çocuğu bize de var. Bize de lazım o.
Git al, git al. Size de koydum orada balık. Balık var.
Oğlum direkt bile kırılmış yani.
Hayır.
Her şeyi tamir et abi.
Evet, her şey kırık, her şey kırık.
Şöyle bu arada beat alınca bu arada o şey oluyor yani. 3 level'sa 3 level.
Bir hit alınca 6 tane tahta kırılıyor.
<laughs>
Evet harbi alt taraf tamamen yok. Paramparça oluyor.
Ve alev birikince de daha fazla yanıyor. Bu daha fazla gidiyor. Tak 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 tak.
Merak etmeyin bu daha başlangıç, daha bot.
Abi hayır hayır, taşa çarpacağız. Şamil full sağ yap. Şamil!
Abi full sağ yap.
Şamil!
Allah kahretsin.
Hadi solu sağ yap.
Senin kaptanlığını sikeyim. Yine açıldı. Her yer yine açıldı.
Shut the fuck.
Evet.
<laughs> İşte buna batıyoruz ama çok güzel.
Söndür. Söndür. Tamir et.
Daha Tentacle yaşıyor ha. Daha Tentacle'a gideceğiz.
Yaşıyor. Onunla da vs atacağız. O da gelecek.
Daha o var.
Onu da keseceğiz.
Solumuzda bot var.
Sola var.
Bot da var.
Salla botu.
Botla kapışacağız.
Salla botu. Fight'e giriyoruz. Ay, topa gitmeniz lazım. Vurun abi sol.
Sol sağ.
Sol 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 sol, takıl sola.
Tamam sen buna geç Alperen. Tamam.
Abi sıkın. Sakın durmak yok. Ben aşırı sert park ediyorum.
Tamam gitti.
Birini batırdık.
Sağdaki sağdaki sağdakine 3 hit atın yeter.
Soldaki de battı, bir soldaki.
Ortadaki battı. O batmadı.
Batmadı doğru.
Batmadı. Niye batmadı?
Chill chill.
Battı.
Sağa geçin, sağa geçin.
Batmadı yine.
Batmıyor o. Niye batmıyor?
Sağa geçin. Sağa geçin, sağa geçin, sağa geçin, sağa geçin, sağa geçin.
Tamam sağ. One minute, one minute.
Top bitti.
Evet, sağa geç. Trust me. Sağa geç, trust me.
Sağdayız, sağdayız, sağdayız.
Allah kahretsin, topumuz yok. Chain shot atacağız.
Var, var. Allah var, var, daha var. Bir sürü
Nerede var?
Sağ sağ sağ. Bunu kes.
hayalet, hayalet şeyler.
Kesmemiz lazım onu. Sağ sağ vur. Kafama top.
Allah! Allah!
Alperen tamiri, Alperen tamiri. Kesemediysen tamiri.
Ben ediyorum, ben ettim, ben ediyorum, ben ediyorum.
Geldim.
Siz iş yapın, iş yapın, iş yapın. Siz iş yapın. Ben ettim, ettim, ettim.
Tamam. Kutu düşüyor, kutuya bir yere gidiyorum ben.
Emin misin lan? Halletmiş harbi adam. Tamam.
Kutuya düşüyorum, kutuya düşüyorum.
Neredeyiz?
Abi büyük.
Önümüzde düşman ileride.
Oğlum salla düşman lan. Loot ver lan mal.
Lan anchor kırılmış.
Loot ver salak.
Tamir et.
Ne yapacağız gel.
Harbi Anchor'da sağlam bir parça kalmamış. <laughs> Gerekse indirip kaldıramayacağız.
İki tane chest var, nice. Güzel loot.
Direkt ne durumda? Direkt biraz parçalanmış. İyileştirelim.
Chest'i alırız şimdi. Bitti mi?
Oğlum dümen yok daha var.
Boss müzik durdu.
Yo duruyor.
Chest'e gidiyoruz, chest'e.
Tamam. 2 saniye bir nefes alalım o zaman.
2 saniye nefesi oğlum.
Geliyorlar birazdan.
Altı.
Devam o zaman ondan sonra.
Dibimize.